Esma'ya sürpriz hediyelerim var.
Anne ne onlar?
Esma, bunlar ne biliyor musun? Dünyanın en ekşi jelibonları olabilir mi acaba?
Olabilir, şekerlenme demek istedim.
Evet, şekerler de var tabii ki içinde. Peki bunları deneyelim mi, ne dersin?
Deneyelim, çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım. Acaba lezzetleri nasıl? Hadi gösterelim bakalım, arkadaşların da görsün.
Tatları nasıl?
Evet, bak burada bir tane muz var. Bu neymiş Esma? Muz jel. Galiba ekşili bir jelmiş bu. Bunu sona bırakalım.
Evet. Aa, şuna bakın.
Ay Esma, bu ne böyle? Çok acı galiba.
İlk bunu deneyelim. İlk bunu deneyelim.
İlk bunu mu deneyelim? Bu da bir tüp jel arkadaşlar. Burada da karpuz aromalı bir ekşi şeker var.
Anne.
Bakayım bir içine. Aa Esma bak, bu da tozmuş. Üstünde karpuzlu bir lollipop var efendim.
Anneciğim. Benim diş macunumu neden getirdin?
Aa Esma'cığım, bu senin diş macunun değil mi?
<laughs>
Karışmış galiba şekerlerin içine.
Neyse bunu da deneriz gerçekten ama.
Onu da mı deneyeceğiz? Dur bakalım. Onu... Bu acı mı Esma? Şurada sanki acı biber var gibi.
Yo, acı değil bence.
Acı değil mi? Bence acı biberli gibi Esma'cığım. Üstünü bir okuyalım.
Neyse.
Okuyorum ama Türkçe yazmamışlar. Anlamadım. <laughs> İlk hangisinden başlıyoruz?
<laughs> Bundan başka çok değişik.
Değişik gözüküyor. Evet, gerçekten de çok değişik gözüküyor.
Sanki dişler için gibi, bak dişlerini açmış.
Bence ne biliyor musun Esma? Bunu yedikten sonra diyor ağzın diyor çok fena yanacak diyor.
Tamam deneyelim.
Uzun zamandır arkadaşlar böyle atıştırmalık şekerlemeler, jelibonlar falan almıyorduk. A V M'de gördüm. Ben de Esma için bunları aldım. Bir denemek istedim.
Aa, akıyor akıyor.
Hadi bakalım. Bakabilecek misin tadına?
Bakamayacağım.
Ama denememiz lazım Esma'cığım. Tamam mı? Aç bakalım ağzını. Gerçekten de çok mu ekşiymiş bu? Hazır mısın?
Hazır değilim anne, çok sıkma bak, acı filandır.
<laughs> Ya acı ya da ekşi Esma.
Anne.
İkisinden biri, tamam mı? Hazır mısın?
Ben yapabilirim.
Arkadaşların için bunu yapabilir misin? Dur bakalım. Geldi.
Aa! Geliyor.
Aa, ne oldu?
Çok ekşi.
Ama yutman lazım Esma. Hadi yut bakalım.
İğrenç sana.
Gerçekten kötü mü? O kadar mı ekşi? Ekşi yüzden daha mı fena?
Esasında çok fena.
Gel otur bakalım. Daha fena diyorsun. Bir de ben bakayım mı tadına?
Evet.
Ay Esma.
Bu ne ya?
Gerçekten de çok ekşiymiş ya.
Arkadaşlar sakın denemeyin.
Sana bir şey söyleyeceğim. Eğer sen bunu yüzüne ekşitmeden yiyebilirsen bir gün boyunca her şeye evet diyeceğim. Ne dersin, yapabilir misin? Aa, yapıyor.
Yap.
Ama yüzünü ekşitmeyeceğim. Bakacağız arkadaşlarınla. Şimdi inceliyoruz arkadaşlar. Bakalım.
Sanki gözü kıpırdadı gibi. Ne dersiniz? Aa, biraz önce çığlık atıyordun Esma.
Anne her şeye evet dersen işte öyle olur.
<laughs> Beni kandırdı. Tamam, bu ekşi bir jelibonmuş.
Evet, bunu kenara atalım.
Tadı nasıl? Ben tadını pek beğenmedim.
Hiç güzel değil.
Neyliymiş bu anlamadım Esma'cığım.
Şimdi benim diş macunu.
Çilekli galiba. Ya diş macunu sonraya bırakalım da şunu çok merak ettim.
Bunu mu?
Karpuzlu olanı. Evet, onu bir açalım mı?
Nasıl açalım yani?
Öncelikle şunu bir kapat.
Kapatayım.
Evet, akmasın. Tüp jel ya, akar. Buna bakacağız şimdi arkadaşlar. Biz daha önceden bundan denemedik galiba. Karpuzlusunu ve çok ekşiymiş. Bak dilin yanarca, yanacak diyor Esma. Hazır mısın?
Bakayım.
Aç bakalım paketi.
Ya ayamayacak.
Hadi aç, bekliyoruz.
Saç.
Esma ile birlikte ekşi şekerlemeleri deniyoruz arkadaşlar. Jel aromalı. Ay bu da değişik bir şeymiş. Hmm. Bunu en sona bırakıyorum. Bu çok tatlı bir şeye benziyor. Yani şekli güzel ama tadı ekşi. Açabildin mi?
Açıyorum.
Hadi bakalım. Zor mu?
Zor.
Sabırsızlıkla bekliyoruz ama biz seni burada. Yardım edeyim mi?
Evet ya, çok zor. <laughs> Hayır, parçık pinçik ettim.
Esma misafirimiz de geldi. <laughs> O da merak etti. Acaba Tarçın da tadına baksa mı?
Ay ay. Hayır.
Hayır, tabii ki de olmaz. Kediler böyle şeyler yemiyor arkadaşlar. Şimdi bu paketi de açtık. İçinden bir tane lollipop şeker çıktı. Tadı nasıl Esma lollipop şekerin?
Güzel.
Güzel.
Şimdi bu buna basacağız.
Normal karpuzlu bir lollipop. Şimdi bu ekşiye basacak Esma. Bakın burada ekşi bir toz var arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Hazır mısın?
Hazır değil.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar için yapacağım bunu.
İyice ama Esma, iyice batır bakalım.
Ne?
Evet evet, tadı öyle çıkar çünkü, değil mi arkadaşlar?
Bu anne. Anne bu kadar.
Hayır olmaz, o yetmez. Biraz daha. Bak Tarçın da seni izliyor burada, değil mi kızım?
Aa, Esma abla o elindeki ne öyle ya? Çok güzel bir şeye benziyor. Hmm, bana da versene, ben de bir kere tadına bakayım. Ay bu kız da bana hiçbir şeyini vermiyor arkadaşlar. Neden hiçbir şey paylaşmıyorsun benimle? Ha? Bir kere de ben yesem ne olur, ölür müsün? Uf, duymuyor galiba beni arkadaşlar ya. Hmm. Aa, ekşi galiba.
Bakalım olmuş mu? Evet, lollipop şekerin her tarafı ekşi oldu.
<laughs>
<laughs> Ne oldu? Deneyemeyecek misin yoksa?
Hmm, denerim.
Bence denersin sen. Hadi bakalım birden at ağzına Esma.
Bir, iki, üç.
Aa, çok kötü.
Bu da mı çok fena?
Evet. Umarım e, diş macunu sen güzel olursun.
Bakacağız. Bunu sonra deneyeceğiz Esma'cığım. Nasıl tadı? Çok mu ekşi ya? Bu da mı ekşi?
Evet.
Zaten Esma'cığım bugün her şey ekşiydi, değil mi? Zaten onun için çekiyoruz bu videoyu. En ekşi jelibonları, şekerleri aldım geldim senin için. Batır bakalım, bu olmadı. Biraz daha. Evet. Hadi bakalım ye. Yüzünü ekşitmemeye çalış.
Hmm.
Ama sonunda bir ödül yok yani. <laughs> Zaten biraz önce kazandın, her şeye evet diyeceğiz. Bir gün boyunca. Duydun mu Tarçın? Esma abla biraz önce bir yarışma kazandı. Her şey evet diyeceğiz. Peki Tarçın da gelsin mi bizimle birlikte?
Hmm, gelsin.
Tamam, Tarçın da gelsin o zaman A V M'ye. Ekşi ama tadı güzel galiba, beğendin.
Hı.
Tamam, buna kaç puan veriyor? Aa, şuna kaç puan verdiğini söylemedin.
Hı. On üzerinden iki.
İki, o kadar kötü diyorsun. Tamam. Şimdi buna peki?
On üzerinden dokuz.
Onu dokuz beğendin. Ekşi ama lezzeti. Tamam, hadi koy bakalım. Fazla da yemeyeceğiz arkadaşlar. Dur kaldır anneciğim. Önce onu koy. Tamam. Sonra Esma huysuz dedene bunları şey yapalım mı?
Yedirtelim mi?
Yedirtelim mi? Koy bakalım onu. Evet, kapağını da örtelim böyle. Tamam. Esma'nın huysuz dedesini kandıracağız, tamam mı? Bu ekşi jelibonlarla, şekerlemelerle.
Evet.
Şimdi sıra diş macununda arkadaşlar. Bunu Esma çok merak ediyordu. Ona da sürpriz oldu. İçinden nasıl bir şey çıkacak acaba merak ediyorum. Pembe. Bakayım. Dur ben sıkayım senin için. Bir saniye anneciğim. Bayağı da sert bir şeymiş. Ama acıya da benziyor Esma. Sanki üstünde acı bir biber var.
Evet, yiyelim bakalım.
Tarçın'ın mamalarına da benziyor.
<laughs> Ver bakayım ya.
<laughs> Değil mi? Hadi sen tut. Bakalım Esma arkadaşlar bu şekerlemeye kaç puan verecek?
Hmm. Çok kötü.
Çok mu kötü?
Hı hı.
Doğruyu söyle ya.
Tamam, güzel, hiçbir şey değil.
Güzel mi? Ya sen beni mi kandırdın şaşkın? Bunun tadı güzel mi? Beğendin mi?
Anne bu sakız.
Sakız mı? Aa, arkadaşlar gördünüz mü? Sakızmış bu. Evet, üstünde de yazıyor. <laughs>
O biber dediğin şeyde sakız patlatıyor.
Öyle mi? Ay benim, ben bilmedim. Aa evet ya, sakız patlatıyormuş burada Esma. <laughs> Ama tadı nasıl? Ekşili mi?
Eşidim.
Güzel mi? Beğendin mi peki?
Evet. On üzerinden buna da on veriyorum.
Ay Esma bugün gerçekten çok güzel puanlar verdin anneciğim ya. Tarçın gördün mü Esma abla neler denedi kızım, ama galiba onun da uykusu geldi. O zaman bunu da daha sonraki bir videomuzda açarız. Tamam mı?
Evet. Görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Fa- fazla şekerleme yemeyin sakın. Jelibonlardan da yemeyin. Tamam yeterli. Bu kadar yeter dedim ama Esma hiç sözümü dinlemiyorsun.